Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte soru çözeceğiz. Size attığım o kısa videoda da zaten şöyle kağıdını bir dakika alayım. Şöyle burada soru çözme vardı. Şöyle göstereyim. İkinci şık. Tabii ki de bu soru çözme bu değildi. Ben kendi test kitabımı alınca soru çözeceğim. Ama yine de burada çözelim. İkinci sınıfla ilgili şöyle şu soruları çözeceğiz. Ben birinci soruyu oraya yazdım. Şöyle hepsini tam göstermiyorum. Hepsini oraya sırayla yazıp öyle çözeceğiz. Soruyu şimdi size okuyorum. Aşağıdakilerden hangisi konuya örnektir? A. Şöyle bir top. B. Şöyle bir e, silindir bir konserve. C ise doğum günü şapkası. Şimdi kardeşim size bunu çö- çözecek ve konuya hangisi benziyor onu bulacak.
Tabii ki de Koni'ye ilk önce bu benziyor.
Peki konu nedir? Koni nedir? Bize anlatır mısın?
Böyle üçgen şekildeki yuvarlak, altından da böyle şeyler atıyorsun işte.
Yani koni dediği şuradaki C şıkkı şu. Bu bir konidir. Şöyle. Şimdi ikinci soru şu şekilde. Şimdi burayı siliyorum ve ikinci soruyu yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ikinci soruyu yazdım geldim şöyle. Burada şu şekli çizmeye çalıştım. Ama pek benzemedi. Olsun. Burada P harfi yani park yasaktır şeyi. Şöyle. Bir de burada geçiş miydi? Yo, yaya geçidi. Bunu çizmeye çalıştım şu şekilde. Şimdi size soruyu çözüyorum ve kardeşim yeniden cevaplıyor. Aşağıdaki grafik levha, levhalarından hangisinin köşesi yoktur demiş. Hangisi köşesiz?
Cevap B şıkkı.
E, peki köşe nedir?
Bir noktayla bir noktanın birleştiği yerdir.
Mesela şimdi size örnek çizeceğim. Şöyle bir kare çizelim. Pek kareye benzemedi ama olsun. Şu anda ben kamerayla uğraştığım için hem kameramanlık hem de çizimci olduğum için biraz zorlanıyorum. Diyelim şu köşeyle şöyle şu köşeyle bu köşenin birleşmesi. Şu köşeyle bu köşenin birleşmesi gibi şeyler. Ama bu yuvarlakta ise olmuyor. Böyle böyle buralar falan birleşemiyor. O yüzden cevabımız B. Tutabilir misin kalemi? Şimdi üçüncü soruyu yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü soruyu da yazdım geldim. Şöyle bir küp çizdim buraya. Ve şöyle cevapları da yazdım. A, A'da ayrıt yüz, B'de ayrıt köşe, C'de ise köşe yüz yazıyor. Şimdi bu soruyu okuyorum şimdi.
Okuma gerek yok, soruyu biliyorum.
Ama arkadaşlar bilmiyor.
Tamam.
Ne? Yandaki küp, küp modelinin modelinde e, yıldız yerine yani şuranın yerine ve buranın yerine İle üçgen ile gösterilen yerlerin adları hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Evet Ümmühan. Bu arada Ümmühan onun gerçek adı değil. Benim de Melodi gerçek adım değil. Asla gerçek adlarımızı kullanmıyoruz. Evet Ümmühan, hangi cevap? Buranın adı ne?
Köşe.
Buranın.
Köşe.
Evet Ümmühan'cığım, burası köşe değil, burası yüz.
Tamam.
Burası da köşe. Yani cevabımız hangi şık? C şıkkı. Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadardı. Şöyle yedinci soru var ama bu soruyu şu an çözmeyeceğim. Çünkü bunların hiçbirini çizmekle uğraşamam. Daha doğrusu uğraşırım ama çok zorlar, o yüzden çizemem.
Ben çizebilirim.
Şöyle sen çizme, bir şey olmaz, çizmeyelim. Bir soruyu da çözmemiş olalım. üç, üç tane falan soru çözdük şu şekilde ikinci sınıfa özel. Eğer şimdi bunun birazdan altıncı sınıfını çekeceğiz veya yedinci sınıfını. Görüşürüz.